Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere wupload'dan e, dosya nasıl indirilir, dosya nasıl yüklenir onu göstereceğim. Şimdi internet browser'ımızı açıyoruz ve adres satırına wupload nokta com yazıyoruz. wupload nokta com sayfasını açtığımızda e, ekranda gördüğünüz gibi bir sayfa gelecek. Upload file yazan bir buton göreceksiniz. E, bunun Türkçesi dosya yükle demek. Şu kısımda da agree to e, şartlarını e, ve gizlilik politikasını okuduğunuzu kabul ettiğinizi gösteren bir kutucuk var. Onu işaretli, zaten işaretli geliyor. İşaretli değilse de işaretliyorsunuz arkadaşlar. Upload file diyoruz. Ee, şimdi bize dosya yüklemek için bir dosya seçin diyor ve yükleyin yazısı çıkıyor. Choose files to upload yazan yazı. Tıklıyoruz buna da. Burada e, yüklemek istediğimiz dosya neyse seçiyoruz. Ve Start Upload bu köşede, sağ, sağ alt köşede Start Upload butonu göreceksiniz. Tıklıyorsunuz ve yüklemeye başlıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, şurada yeşil bir bar var. O yüklemenin e, aşamasını gösteriyor. Yüzde kaç yüklendiğini. Evet, şu an gördüğünüz gibi dosyamız yüklendi. E, peki indirme linkimiz nasıl ortaya çıkacak? İndirme linkimizi nereden öğreneceğiz? Share Files diyor. Dosyayı paylaş butonu var. Tıklıyoruz bu Share Files yazana. İlk burada ilk e, U R L yazan kısımda bizim dosyamızı indirme linkimiz. Bunu herhangi bir forum sitesi veya paylaşım sitesinde paylaşarak e, ziyaretçilerin bu dosyayı indirmesini sağ-, sağlayabiliriz. E, dilerseniz ikinci kısımda forum link yazıyor. Forumlarda direkt bu konunun, konunuza direkt bu linki, U R L linkini yapıştırarak, forum linkini yapıştırarak e, düzenlenmiş şekilde paylaşabilirsiniz. İsterseniz de H T M L sayfalarınızda en alttaki H T M L link olarak paylaşabilirsiniz. Biz e, U R L linkini, bu bizim aynı zamanda direkt indirme linkimizdir.
Tekrardan bir sayfa açıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Bunun anlamı arkadaşlar, bu nerede karşımıza çıkar? Bu normalde herhangi bir paylaşım ya da forum sitesine girdiğinizde wupload ile ilgili bir indirme e, linki verildiğinde size bu linktir. U R L linkidir. Normalde dosya yüklediğiniz U R L linkidir. Bu linke tıkladığınız zaman dosya indirme sayfası açılır. Gördüğünüz gibi dosya indirme sayfası açıldı karşımıza. Ee, şimdi burada bu sayfanın alt kısımlarında Regular Download ve Premium Download olmak üzere iki seçeneğimiz var. Premium Download ücretli üyeliği olan kişiler için, yani yüksek hızda indirme imkanı sağlayan bir özellik sunar. Regular Download ise e, daha yavaş bir bağlantı hızında, sınır yani bağlan indirme hızı sınırlandırılmış bir bağlantıda ve e, sınırlı indirme olanağı sunar. Bu ücretsiz, üyeliği olmayan e, bedava indirme link e, <clears throat> indirmeler için geçerlidir. Slow Download yazan kısma tıklıyoruz arkadaşlar, üyeliğimiz olmadığı için. Şurada gördüğünüz gibi bize bekleme süresi veriyor. Bu da e, yirmi saniyeden başlıyor. Bittiği zaman indirme bize direkt e, başlat indirme linkini gönderecek. E, evet, spam engelleme ekranı geldi. Burada gördüğünüz karakterleri büyük küçük uyumuna dikkat ederek yazıyorsunuz arkadaşlar. Ardından submit butonu var. Ona basıyorsunuz ve evet, download butonu geldi gördüğünüz gibi. Download now yazan butona tıklıyorsunuz ve indirme işlemimiz başlıyor. Gördüğünüz gibi dosya indirme işlemimiz tamamlandı. Ee, wupload, wupload'a dosya yükleme ve indirme işlemleri bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.